Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle on birinci sınıflar birinci dönem ikinci tarih yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı soruları için yazılıyım nokta net adresimizi, yapamadığınız sorularınız içinse soruyolu nokta com adresimizi ziyaret edebilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan ilk ittifak antlaşmasının adını yazınız denilmekte. bin yedi yüz yirmi dört yılında imzalanan İstanbul Antlaşması'nı söyleyebiliriz. İran Mukannabesi şeklinde de söylenebilmektedir. bin yedi yüz yirmi dört yılında, hani yılı burada bir tık önemli olabilir, bilmekte fayda var. Çünkü birçok İstanbul Antlaşması var. Ayırt edebilmek açısından bin yedi yüz yirmi dört yılında imzalanan İstanbul Antlaşması diyelim. İlk sorumuzu tamamlamış olduk. İstanbul Antlaşması çıkabilir. Hani direkt antlaşmaların özelliklerini kesinlikle bilin. iki. Yukarıdaki bilgiler hangi antlaşmadan sonra meydana gelmiştir? Osmanlı Devleti'nin Avrupa'nın üstünlüğünü kabul etmiş, Lale Devri'nin başlamış ve ilk kez bu dönemde Avrupa'yı tarzı ıslahatlar yapılmıştır. Hangi antlaşmadan sonra Lale Devri başlamıştır? Tabii ki de Pasarofça Antlaşması'ndan sonra. Pasarofça Antlaşması da gene çok önemlidir. Lale Devri'nin başlangıcını ifade etmektedir. Ondan dolayı bunu da bilmekte kesinlikle fayda var. Bir yıldız atalım hatta. Üçüncü sorumuz. Avrupa modern devletler hukukunun temelleri atılması hangi gelişmeden sonra gerçekleşmiştir? Bu da Westfalya Barışı, Barışı'ndan sonra gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Yani ilk üç sorumuz bir ezber sorusu olmuş arkadaşlar ama buradaki antlaşmaları bilmekte kesinlikle fayda var. Hani bunlara dikkat edin. Bu antlaşmalardan önce ve sonra neler oldu? Bunlara dikkat etmekte fayda var. Karşımıza bu tarz sorular gelebilir. Reform hareketlerinin sonuçlarını yazınız denilmekte. Reform hareketleri daha çok dini alanda yenilikler anlamına gelmektedir. Dini alanda yeniliklerle beraber yeni mezhepler ortaya çıkmıştır. Avrupa'da mezhep birliği böylece bozulmuştur. Yeni mezhepler ortaya çıktı. Mezhep birliği, B'si küçük olsun, Avrupa'da bozuldu diyebiliriz. Bir sonuç olarak bunu söyleyelim. Bunun yanında kilise ve papanın etkisi azalmıştır. Onlara duyulan güven azalmıştır. Onu da açıklayacağız. Kilise ve papanın etkisi Azaldı. O zaman insanlar, din adamları diğer insanları kandırmaya başlıyordu artık. Mesela ne diyorlardı? İşte sana şu şu kadar para verirsen bana sana işte cennetten arsa satacağım diyerekten insanları kandırmaya başlıyorlardı. E insanlar da onlara kanıyorlardı o zaman için ve paralarını veriyorlardı ve böylece din adamları onları dolandırmış oluyordu. Sonra reform hareketleriyle beraber bunun yanlış olduğu ortaya çıktı. İnsanlar bir nevi uyandılar arkadaşlar. Bununla beraber dini alanda yenilikler yapıldı ve kilise ve Papa'nın da etkisi azalmış oldu. Gücünü yitirmiş oldu. Özgür düşünce gelişmiştir. Özgür düşünce gelişti. Bu da şöyle, dinin etkisindeyken e, söylenen şeyler çok kale alınmıyordu. Veya işte kendilerinin e, aleyhinde, aleyhinde söylenen şeyleri ne diyorlardı? İşte yok diyorlardı, yalanlıyorlardı veyahut da bu iddiayı atanı, ortaya atanı idam ederek ortadan kaldırmış oluyorlardı. Reform hareketleriyle beraber özgür düşünce gelişti. Artık herkes özgür bir şekilde dine bağlı olmadan, işte dinin menfaatini korumak zorunda olmadan kendi düşünceleriyle beraber düşüncelerini aktarabilmeye başladı. Bu da gene önemli bir ifade olacaktır. Eğitim ve öğretim kilisenin elinden alınmış ve eğitim laikleşmiştir. Eğitim laikleşti diyebiliriz. Yani dinden ayrıldı, arındı diyebiliriz. Protestan ülkelerde din işlerinin hakimi krallar ve prensler olmuştur. Bunu da gene ekstra bilgi olarak söyleyebiliriz. Beşinci sorumuz. bin altı yüz on sekiz bin altı yüz kırk sekiz yılları arasında meydana gelen otuz yıl savaşlarına katılan Katolik ve Protestan tarafları yazınız deniliyor. Katoliklerden başlayalım. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğunu söyleyebiliriz. İspanya ve Avusturya Katolikler arasında. Bavyera, günümüzdeki Doğu Almanya gibi de düşünebiliriz. Katolik Alman prensleri Katolikler tarafındaydı arkadaşlar. otuz yıl savaşları için ko- konuşuyoruz. Sıra geldi Protestanlara. Onları da şuraya yazalım. Protestanlar kısmına baktığımızda Protestan Alman prensleri tabii ki de. Protestan Alman prenslerini söyleyebiliriz. Fransa, Bohemya ve Hollanda Protestanlar arasında yer almıştır. İsveç ve Norveç'i de söyleyebiliriz. otuz yıl savaşları da Katolikler ve Protestanlar arasında meydana gelen bir savaştır. Tarafları da böylece bilmekte fayda var. Avrupa'da bilim devrimine öncülük eden kişilerden iki tanesinin adını yazınız denilmekte. Mesela bunlar bildiğimiz kişiler zaten. Hani günümüzde de adını çokça duymaktayız. Fikirlerini olsun, buldukları buluşları olsun, teoremlerini oldukça kullanmaktayız. Bunlardan en bilineni kimdir? Galileo Galilei olacaktır. Yani Galileo yazmamız burada yeterli olacaktır. Bunun yanında Kepler, gene Kepler'in de önemli buluşları, formülleri söz konusu olacaktır. Bunun yanında Kopernikus, Kopernik ve Newton zaten hani fizik dersinde vesaire oldukça bildiğimiz, ettiğimiz bir bilim adamıdır ve o da Avrupa'da bilim devrimine öncülük eden kişilerdendir diyebilmekteyiz. Yedinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nde uygulanan iltizam sistemi hakkında bilgi veriniz deniliyor. Devletin vergi gelirini ihale yolu ile peşin satmasıdır. Hemen açıklayalım. Devletin vergilerini, vergi gelirlerini yani ihale yolu ile peşin satmasıdır. Şöyle, özellikle on yedinci yüzyıldan sonra yaygınlaştırılmıştır. İltizam sahiplerine mültezim denilir. Genelde askeri sınıflara mültezimlik verilirken zamanla tefeciler ve tüccarlara da verilmiştir arkadaşlar. Bu şekilde devlet vergilerini peşin alarak kendine bir katkı sağlamıştır. Ekonomik anlamda bir katkı sağlamıştır. Karşı taraf yani satın alan kişi ise ne yapmakta? Mesela şöyle, devletin atıyorum arazileri var, tamam mı? Bu arazileri başkalarına işlemesi için vermiş olsun, tamam mı? Ve orada işleyen tüccarlar, işte tarımla uğraşan kişiler de e, vergilerini verecekler devlete, tamam mı? Sonra devlet de diyor ki başka bir adama diyor işte sen gel diyor. E, sen bana şu kadar şu kadar para ver diyor. Sonra bu bana vergisini verecek olanlar da vergilerini direkt sana versinler diyor. Ve böylece bir antlaşmayla beraber devletin yararı şu yönden oluyor. Devlet vergisini topluca ve peşin almış oluyor. Günümüzde de zaten peşin ve nakit para oldukça önemli. Ee, diğer bu nakit parayı veren adam da kendi parasını taksitli bir şekilde almış oluyor. Devlet açısından ekonomik anlamda gerçekten yararlı olduğunu söyleyebilmekteyiz. Hemen geçelim sekizinci sorumuza. Osmanlı Devleti'nde çıkan Celali isyanlarının sebeplerini yazınız deniliyor. Savaşın uzun sürmesi nedeniyle tımar topraklarının boş kalması. Tımar topraklarının boş kalması. Neden boş kalıyor? Savaşların uzun sürmesiyle beraber. Sonra da Celali isyanları patlak veriyor. Hızlı nüfus artışıyla beraber enflasyon ve paranın değer kaybetmesini söyleyebiliriz. Enflasyon ve paranın değer kaybetmesi. Günümüzde de ne yazık ki bunu yaşamaktayız arkadaşlar. Ateşli silah eğitimine ayak uydurulamaması. Ateşli silaha ayak uydurulamaması. Biliyorsunuz ki ateşli silahlara kadar Osmanlı Devleti kılıçla beraber gerçekten güzel şekilde savaşmaktaydı. Ama ateşli silahlara o dönemde tam olarak ayak uydurulamadığını ve bunun sonucunda isyanların patlak verdiğini söyleyebiliriz. Taşra'daki yöneticilerin halka baskı yapması. Taşra'daki yöneticilerin baskısıyla beraber isyanlar ortaya çıkıyor. Dokuzuncu ve son sorumuza geldi sıra. Yeniçeri isyanlarının sebeplerini istemekte bu sefer de. Yeniçeri ocağına usule aykırı alım yapılmasıyla ocağın disiplinin bozulması ve sonrasında devşirme sisteminin terk edilmesi. Usule aykırı alım yapılması bir nedeni olacaktır. Ulufe denen Yeniçeri maaşlarının ve cülüs bahşişinin düşük ayarda parayla verilmesi, devlet ocak içindir anlayışının ortaya çıkması. Yani böylece maaşlarının azaldığını söyleyebiliriz. Maaşlarının azalması. Maaşı azalınca zaten isyan yapılıyor. Günümüzde de bu şekilde yapılmakta. Maaşı azalanlar, istediği zaman alamayanlar da ne yapıyorlar? Eylem yapıyorlar. Provokasyon yapmış oluyorlar. Saray kadınlarının ve devlet adamlarının kendi çıkarları doğrultusunda Yeniçeri Ocağı'nın kullanılması. Ee, yönetimdeki kişilerin yönetimdeki kişilerin kendi çıkarları için Yeniçerileri kullanması. O da gene isyanın çıkmasında etkili olan bir sebeptir diyebiliriz arkadaşlar. Son sorumuzla beraber videomuzun sonuna gel- geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Daha fazla örnek yazılı sorularına yazılıyım nokta net adresimizden ulaşabileceğinizi söylemiştik. Bunun yanında yapamadığınız sorularınızı da soru yolu nokta com adresimize gönderebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.